La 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 la. Aa kanka bak yine ilk biz kapmışız. Kanka niye cevap vermiyorsun? Alo. Kanka. Kanka bak okula vardık kanka. Ay, sıralarda hep şey oluyor. Neyse hadi gel kanka. Kanka hadi gel. Kanka bak. Aa, her zamanki gibi biz geldik ilk önce. Sen bunu söylemiştim. Kanka ne yapıyorsun? Gelsene. Tamam ya geldim. Niye böyle yaptın? Biliyorsun ben bu aralar hasta oldum ya. Bir ara susmam gerekiyor. Bu yüzden. Tamam. Bu arada öğretmen yeni halı mı yaptırmış? Evet ya, bu çiçekli halı çok güzel. Evet, çiçekler içinde boğuluyorum efekti gibi. Hı hı. Ha ha ha, çok komik. Hadi artık gel ya, bir kamerada gözük. Tabii şu an video çekilmiyor da olabilir. Çünkü arada bir video çekiliyor biz okuldayken. Aa, evet. Mesela bir keresinde minişler öğretmenim geç kaldı. Mişler mi? Yani minişler öğretmenim geç kaldı diye bir video vardı. Umarım bu da videoyu çekiliyordur. Eğer videoyu yine her zamanki gibi çekiliyorsa merhabalar sevgili arkadaşlar. Çekilip çekilmediğinden emin değiliz ki. Olsun canım, biz gene de tedbirli olmalıyız. Seninle uğraşacak hiç vaktim yok Pamuk. Her neyse çekilsene, sıraya geçeceğim. Tamam ya. Ama abarttın sen de. Ben geçeyim ilk. Daha kimse gelmedi mi? Bilmiyoruz ki Pamuk. Belki gelirler. Burak biliyor musun? Ben gelirken o kadar bir güldürdüm ki gülmekten şeyim çatladı. Burnum çatladı. Hatta eğer video çekiliyorsa göstereyim. Bakın. Kamerada görünmüyor. Küçük bir beyazlık var orada. Hatta küçük iki beyazlık var. Ya o kadar abartılacak bir durum değil. Ya o kadar komik fıkralar anlattın ki. Ay, tamam tamam. Aa, öğretmen yeni halı almış. Siz de fark ettiniz mi? Evet fark ettik. Öğretmen gelince soracağız. Sıracağız mı ya? Soracağız soracağız. Kendi dediğim şeylere gülüyorum ben de. Tamam teşekkürler. Hadi biz de yerimize geçelim.
Şöyle ben geçeyim. Okula herkes gelince. Evet Pembişçim, doğru bildin. Şimdi çocuklar, şimdi ben tahtaya bir şeyler yazacağım. Siz de o yazdıklarımın aynısını defterinize yazacaksınız. Anlaşıldı mı çocuklar? Anlaşıldı öğretmenim. Tamam, sevindim. Pekala, ben de yerime geçeyim. Bu arada çocuklar, iki tane arkadaşınız bugün gelmemiş. Neden? Çünkü bu sıra boş. Bileniniz var mı acaba? Evet Zillicim, parmak kaldırmışsın. Seni dinliyorum. Tamam öğretmenim. Öğretmenim, benim de pek bir bilgim yok ama yani galiba oraya şey oturacak. Tamam söylüyorum ama çok zorladınız diye. Oraya saçaklı ve abisi oturacak. Abisi şey, adı neydi? Önemli değil, özür dilerim. Önemli değil, önemli değil. Abisi Çamur oturacak galiba. Yani tahminime göre öyle. Pekala tatlım, anladım, teşekkürler. Peki öğretmenim. Çocuklar, şimdi teneffüs vakti ama bahçemiz yok. Bu yüzden şimdi oynayalım. Aa durun, ya da ben size bir sınav vereyim. Yani şöyle bir şey yapalım. Ben bir tane kağıt vereyim size. 15 soru olsun. Ve 15 dakikanız var. 15 soruyu 15 dakikada çözeceksiniz. Yarın da sınavlar açıklanacak ya da hemencik sonra açıklanır sınavlar. Neyse çocuklar. Neyse ben size sınav kağıtlarınızı getireyim. Bekleyin, tamam mı? Kopya hazırlamak yok. Arkadaşınızdan baka baka yapmak yok. Tamam mı? Zaten yapsanız da kameralardan müdür bey görüp gelir ve bana haber verir. Bu arada hala iki arkadaşınız niye gelmedi acaba? Bekliyoruz. <laughs> Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim çok özür dilerim. Geç kaldım. Ama bugün kardeşim gelemeyecekmiş ve yeni öğrenci var.
Merhaba. Aa, tamam. Önemli değil. Zaten pek bir konu işlemiyorduk. Sen sadece şu tahtadakileri defterine yazın ikiniz de. Ve saçakla da yapsın, ona söylersiniz. Ve şimdi ben size kağıtlar getireceğim. Ve onları 15 dakika içerisinde yapacaksınız. Neyse. Tamam öğretmenim. Hadi biz de geçelim. Tamam. Şundan bir kopya çekeyim. <laughs> Ona baka baka yaparım. Bir şey mi dedin? Yok hayır. Daha asıl sen bence sen bir şey dedin. Yok canım, neyse. Hadi geçelim. Peki. Evet çocuklar, getirdim. Şu masama bırakayım. O kadar çok var ki. Ay, yere döküldüler. Hangi arkadaşınız tüm, yani herkese dağıtmak ister? Gofret parmak kaldırıyor. O zaman gofret dağıtsın. Geldim öğretmenim. Şöyle dağıtayım o zaman. Şöyle. Bu ön marka mı? Sen de. Öğretmenim sizin yanınıza döküldü mü? Neyse. Döküldüyse ben de anlarım. Dökülmüş mü? Dökülmüş. Öğretmenim, benim ve arkadaşımınki eksik. Eksik mi? Eksik mi getirmişim? Evet öğretmenim. Neyse ben yerime geçeyim. Çocuklar ben hemencecik birkaç tane daha alıp geliyorum. Tamam mı? Beni bekleyin. Ay, İnanamıyorum. Nasıl eksik olur? Aman. Pardon arkadaşlar. Kamera döndü de. Teşekkürler müdür bey. Bunları da verebilirsin kızım. Tamam öğretmenim, ben şunları da... Tamam öğretmenim.
Pekala çocuklar. 15 dakika sonra. Evet çocuklar, süreniz doldu. Tüm kağıtları alayım. Aa. Durun bir dakika çocuklar. Ziller çalışmıyor olmalı. Durun ben bir şeye gidip bir bakayım. Şimdi tam sırası. Şuna bakayım. Evet Nane Hanım. Gerçekten ben de böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Evet ya. Bir de zillerin çalışmadığını üstüne üstlük kopya çekiyor simli. Ne? Hayır, anlamışlar. Ya müdür bey de bu kadar çok kamera olduğunu kimse bilmiyor muydu yani? Yani ben bilmiyordum. Ha, kesin okuldan atıldı. Hı. Ama ben yeniyim. Daha nasıl okuldan atılabilirim? Ha. Çünkü okuldan atılmadın. Ne? Evet, doğru duydun. Ama yine de senin bir müdürün odasına gitmen lazım. Benimle gel, zaten ikimiz de kaplumbağayız, iyi anlaşırız. Şimdi siz buna mı taktınız? Müdüre tekme atmak ha? Seni okuldan bile attırabilirim. Tamam. Doğru müdürün odasına, yani benim odama. Çünkü müdür benim. Evet çocuklar. Sessizlik. <sighs> Anlaşıldı mı? Şimdi çocuklar. Hepinizin kağıtlarını ben bir alayım. Hadi bakayım. Kopya çektiği için bayağı şey olmuş ama son anda biz geldiğimiz için pek çekememiş. Güzel.